Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kızma Birader oyunu oynayacağız.
Birader oyununu oynayacağız. Bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun.
Ailecek oynayabileceğiniz bir oyun hem de.
Çoğunuz zaten biliyordur. Bilmeyenler için de tavsiye ederim. Harika bir oyun, denemeniz lazım. O zaman oyunumuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi. Çıkaralım.
Tamam.
Böyle bir oyun. Burada da taşları var.
Evet. Ya abla bu nasıl oynanılıyordu ya? Ben biraz unuttum.
Tamam, anlatayım. Şu taşları dizelim ilk önce.
Tamam.
Mavi burası.
Ha. Rengine göre mi dizeceğiz?
Evet.
Ha tamam. Ben kırmızıyı dizeyim o zaman.
Ben de sarıyı diziyorum.
Tamam. Biraz yamuk oluyor.
Bu aslında 4 kişilik oyun ama 2 kişilik de oynanabiliyor. Biz 2 kişilik olarak oynayacağız.
Evet.
Sen bir renk seç herhangi bir. Hangisini istersin?
Yeşil olsun.
Ben de mavi istiyorum. Bunları o zaman alalım. Biz sonuçta yeşille mavi oynayacağız sadece.
Tamam. Evet.
Şöyle maviyi bana doğru tutalım. Tamam, ben de buradan oynarım böyle.
Ha, doğru.
Sen de şuradan oynarsın, tamam mı?
Hı hı.
Ama Esma zarımız yok. Bak burada da yok.
Zar mı gerekiyor mu ki?
Tabii ki gerekiyor. Orada belki vardır, bir baksana. Ha bak şurada var, getir odaları.
Ay evet varmış.
Heh, getir.
Evet buradalar.
İki tane getirmene gerek yoktu. Bir tane bize yeter.
İyi tamam.
Şimdi bak sen unutmuştun değil mi?
Evet.
Tekrarlayayım sana bir. Şimdi bak zarı atıyoruz. Bu taşımızı dışarı çıkabilmek için bize 6 çıkması gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Diyelim 6 çıktı. Sonra bir taşımızı böyle dışarı çıkarıyoruz. Daha sonrasında zarı atarak işte böyle oynuyoruz.
Hı.
Böyle oynuyor, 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 oynuyor. Buraya kadar geliyoruz. İçeriye giriyoruz. Tamam mı? Diğer taşları da aynen böyle içeri giriyorsun.
Tamam.
İlk girdiren de kazanıyor oyunu. Tamam mı? Bu kadar basit.
Hmm.
Oynarken zaten daha çok aklında kalır. Tamam?
Evet.
Hadi başlayalım. Kim başlasın?
Ben başlayayım.
Tamam, sen başla.
5 olmadı.
5 4.
4
İşte böyle 6 çıkartmaya çalışacağız.
5.
6 yaşasın.
Uf.
Hadi.
Ama sen buraya geldiğinde ben seni çıkıp öldüreceğim. Onu söyleyeyim. 2
Belli olmaz ki ya. 3 1 2 3
3
3 1 2.
2.
Esma'nın şansı yokmuş galiba.
Evet. Şansım yok.
6 1 2 3 4 5 6. Bu arada 6 çıktığında yeni bir taş daha çıkarabiliyoruz dışarı. Bunu da unutma.
Aa, şu 6 bana çıksaydı ne olurdu?
Devam edelim.
4, 1, 2, 3, 4. 1.
Sana bak.
4.
Ay pardon.
1, 2, 3, 4.
1.
1 mi çıktı?
Evet.
2, 1, 2.
3 çıkıyor.
3.
Ben bir türlü şundan çıkamıyorum ya.
4. Galiba ben yeneceğim seni. 1, 2, 3, 4.
Evet. 2.
4. 1, 2, 3, 4.
5.
5. Oo, Esma daha çıkamadı. 1, 2, 3, 4. Evet.
Hevesim tükendi.
4. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3. Hadi. 2, 1, 2. Şimdi ben buradan içeri gireceğim. Daha sonrasında diğer taşı çıkarmaya çalışacağım. 3. 1, 2. İçeriye girdim. Şimdi diğer taşı çıkarmaya çalışacağım. 2, 1, 4.
Aa, of of.
2. 5.
Birazcık halden anla.
Ya.
Ay çıktı. Gördün mü?
Ama dışarı çıktı, içeride oynamamız lazım. Hop düşüyordu. Bir kere at. Bir kere daha at. Daha gitti. Dur burada var. Al. Bunu oyna.
Yerde bile 6 çıktı ama bana 6 çıkmadı.
Ver. Hadi hadi hadi. Çıkmıyor ya.
Yine.
5. Ver. 5.
4, 3,
4. Ben ikinci taşımı çıkaracağım. Esma da... Aa.
6.
Birinci taşını daha çıkaramadı diyecektim ki çıkardı.
Çıkardım çıkardım.
4.
Alayım.
Şimdi ben bekleyeceğim galiba.
4. 1, 2, 3, 4. Evet.
Bekliyoruz, sorun değil.
Bekle bekle.
Ay.
Çok beklersin.
2.
2, 2, 1, 2.
2. Hadi hadi. 6 beklerken 1 çıkıyor. Çok güzel.
Ablam taşı zorluyor ama taş çıkmıyor.
İnat ediyor taş.
Evet.
Zar inat ediyor daha doğrusu.
Evet evet.
3.
3, 1, 2, 3.
Yok, ben çıkaramayacağım galiba.
Çıkarırsın çıkarırsın.
Çıktı vallahi çıktı.
Ay söylemeseydim. 1. İnşallah hep 1 gelir sana.
1.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Geliyorum.
1, 2, 3, 4.
Bir şey soracağım.
Efendim.
Diyelim ben böyle geldim, sana geldim.
Tamam.
Böyle aynı şeyde mi duruyoruz?
Hayır, diyelim sen geldin geldin geldin. Tam benim olduğum yere gelirsen beni yersin, beni geri içeri sokarsın.
Ay ne güzel olur.
Ama biraz zor olur o.
6.
1, 2, 3, 4, 5. Şaka mı galiba? Ya 6 çıktı ya.
1, 2, 3, 4, 5. Evet evet.
Ya hayır ya. <laughs> Tam yerinde sordun sen de ya. Hayır ya.
Oh.
Ne biçim şans bu ya.
Evet evet. Bence de çok güzel bir şans değil mi?
Tabii senin için kolay söylemesi.
Evet çok kolay. Ay.
Ne güzel çıkarmıştım.
6.
Geri girdim içeri.
Çıktığın gibi girdin. 6.
So.
3 tane taşımı çıkarttım.
Çıkmıyor ya. Çıkmıyor. 6 çıkmıyor.
1, 2, 3, 4.
Ay yapıştı.
5.
Çıkmıyor.
3. Evet.
Aa çıktı. Vallahi çıktı.
Ödümü koparttı.
Hadi. <laughs> Hadi ya.
4.
2 saattir çıkarmaya çalışıyorum.
1, 2, 3, 4. Yok ya.
1.
4. 1, 2, 3, 4. Aa, benim taşlarımla karşılaştım.
1, 2, 3. Sen şimdi içeri gireceksin orada.
1. Evet girecek miyim?
Evet. Bende değil mi?
Ha. 1.
Bende.
Sende mi?
Evet sen oynadın ya.
Seni yeni attım. Hadi 3 al.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
3. 1, 2, 3. Girdim.
4, 1, 2, 3, 4. Esma da girdi, ben de girdim. Şimdi ikinci taşları girdirmeye çalışıyorum.
2. 1, 2. Ben bunu girdirdikten sonra diğerini çıkartmakla zorlanmayacağım.
4. 1, 2, 3, 4. Evet çünkü iki tanesini birden çıkar.
Evet.
3.
1, 2, 3.
6. Bir tane daha çıkarıyorum.
İyi ki 5 çıkmamış. Yoksa beni yerdin. 2. 1. Aa, kendimi yedim.
Hayır. Bak kendine gelince yan yana oluyorsunuz böyle.
Ha.
Kendini yemiyorsun.
Neymiş, kendimi yiyemiyorum.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak hemen peşindeyim.
Şunu alsaydım.
Sen beni öldürdün ya, ben de seni öldüreceğim.
Şunu alsaydım.
İçeri sokacağım seni.
Çok beklersin. 1, 2.
1, 2. Hadi git bakalım. Bak yerim demedim mi ben sana?
Hapishaneye tıkar gibi.
Evet hapishaneye tıktım seni.
1, 2.
Ver.
Peşimden gezme.
4, 3, 1, 2, 3. Bak hemen peşindeyim. Şuracığındayım hemen.
6. Şunu çıkartalım. 4.
Aa, 1, 2, 3, 4.
Şimdi ben senin peşindeyim. Görelim. 1, 2, 3.
Ya hayır ya.
Yeni taşım var ne de olsa.
Haksızlık bu ya. Yiyor beni ikide bir.
Ne yapalım? Oyunun kuralı bu.
Aynen kız. Tabii işine gelince.
Evet.
1, 2, 3.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Ay.
5, 1, 2, 3, 4, 5.
1. Şunu oyna. Ay yok yok. Ben şunu oynatacağım. 1. 4.
1, 2, 3, 4.
O 6.
6.
Güzel. Güzel bir sayı.
1. Bak taşlarına çok yakınım.
Ay 1, 2, 3.
1, 2.
Kurtaracağım seni. 1, 2.
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya 5 çıksaydı keşke ya.
Niye şunu almadın? Ha niye şunu almadın?
Aa doğru ya, bunu alsaydım seni yerdim.
Aa.
<laughs> Neyse ben oynadım artık.
Evet 2.
Geri alamayız.
1, 2. Eğer bunu oynayıp senin önüne geçseydim sana da bir çıksaydı.
1. <laughs> Ya.
Evet 2. Merak etme onu oynamayacağım. 1. Seni bir daha oraya tıkmak istemiyorum.
Tamam 1. 1, 2, 3.
3.
3.
Bunu oynayacağım. 1, 2, 3.
4, 1, 2, 3, 4.
4.
4.
1, 2, 3, 4.
Dışarı çıktı. 1. Bak ben çok yakınım hepime.
Aa!
5.
1, 2, 3, 4, 5. Yakınım yakınım ben de yakınım.
1, 2, 3. Ben şöyle diyeyim hemen.
1.
4, 1, 2, 3, 4.
Ay.
Girdim, girdim, eve girdim.
Girdin evet girdin. 2.
6. Wow, böyle bir şans yok. Girer girmez yeni taşımı çıkardım.
Evet.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ama sende daha bir tanesi duruyor. Ben hepsini çıkarttım.
3. 1, 2, 3.
3.
3.
1, 2, 3. Bunu oynayayım.
1.
4. 1, 2, 3, 4.
6. Bunu çıkarıyorum.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
1.
3. 1, 2, 3. Şimşek arkandayım.
İnşallah 2 çıkmaz. 1, 2, 3, 4, 5.
Ay zar düştü.
Al bunu burada. Var, yedek var.
Evet, yedek zarımız.
Ya yok böyle şans. 2 çıktı. Bunu oynama lütfen, bunu oynama. Daha yeni çıkardım.
Öldürmek istemiyorum.
Tamam bunu oyna o zaman. Hadi. <laughs> Kararını ver. Bunu mu oynayacağım, bunu mu?
Ama şimdi öldürürsem. Ne var?
Aa bak bunu sok içeri.
Ay iki çıktı değil mi? Aa evet 1, 2.
Tamam.
Güzel fikirdi.
1.
Teşekkürler.
Kendimi korumak için yaptım herhalde.
Tüh. Ben de benim için söylediğini zannediyordum. 1, 2, 3.
Allah.
O da gitti.
Şaka mı bu ya? Heh dur aldım aldım tamam aldım.
Aldım.
Burada. 2 1 2. Al.
2.
2. 6. 1 2 3 4 5 6. 2 çıktı sana da. 2.
Ya ben şu 2'den kurtulamıyorum. 2, 5, 6 çıksın da şunu oynatayım yani.
2, 1, 2. 5. Oyna bunu.
1, 2, 3, 4, 5. Evet güzel.
4. 1, 2, 3, 4. 2.
1, 2. 3.
3. Buradaydın değil mi? Burada mıydım? Neredeydin?
Şuradayım.
Tamam. 1, 2, 3.
2.
2.
1, 2.
2, 1, 2.
1. Aa!
1, 2, 3, 4.
Neyse ki 1 çıkmadı.
Al. 3.
1, 2, 3.
6. Pardon, bu ben değilim ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs>
Üçüncü taşımda girdim. Bu son taşım. Bunda girdim mi? Ben kazanıyorum.
Ama senin daha çok yolun var. Daha buradan böyle geleceksin de buradan böyle geleceksin de buradan böyle geleceksin de buradan böyle 6 mı?
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. <laughs> Hadi.
3.
3.
1, 2, 3.
2.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Ben de girdim.
1, 2, 3, 4. İkimizin de son taşları, bakalım kim kazanacak.
6. 6 çıktı, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah.
Ben bunu nasıl ikimizi de aynı şey çıktığını anladım.
Nasıl?
Çünkü birimiz atıyoruz ya.
Evet.
Sonra zarın canı istiyor. Öyle çıkıyor.
Tabii canım, tabii, hadi hadi.
Evet.
5, 1, 2, 3, 4, 5. Al. Bak ben çok yaklaştım, ben kazanacağım kesin.
6. 1.
<laughs> Benim taşım o, senin taşın bu.
Ay pardon. Özür dilerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Almış benim taşımı oynuyor.
2. 1, 2. Kurtulamadım.
3, 1, 2, 3.
Şu taşlarda. 1, 2, 3, 4.
3, 1, 2, 3.
1. 1.
4, 1, 2, 3, 4. Hadi 3 çıksın bana, ne olur çıksın ya.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
4 çıktı, hayır ya. Hadi.
2. 3. Of.
3 çıktı. 1, 2, 3. Ben kazandım. Oyunun galibiyeti benim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.